Mayınlar da abi, deniz mayınları da geliyor. Yerdekiler, sudakiler kara mayınları patlatacaklar. Lan ne yapıyor adam? Şimdi bizden geçti. Evet, evet dostlar. Herkese yeni bir videodan daha selamlar, sevgiler. Bugün Undawn'da Hırçın Denizler görevini yapacağız. Kamp görevi. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceğiz. Videoya geçmeden önce siz de kanala abone olup videoya like, yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın dostlar. Şöyle kamptaki arkadaşlarla beraber gideceğiz. Şöyle gemiye binelim. Şöyle bir işlerinden çıkalım. Gemiyle yolculuğumuz başlasın. Bu ne lan? Tekne mi? Abi bir dakika dur.
Kane, we're finishing up the last supplies on the island and getting ready to sail back to Ark.
Cephanemizi de dolduralım. Aa geldi. Gemi geldi. Bizi alacak gemi bu.
According to the intel we received, in addition to the Eagles lying in ambush along the route, there's some deep sea zombies or something out there.
Bizim gemi bu herhalde. İneceğiz.
We don't know much about them.
Allah bindik.
Make sure you have plenty of ammo supplies on board.
Abi şeyi de aldım. Tareti de aldım.
The waters up ahead have been strewn with mines. We'll need to destroy them to clear a path forward. That vessel off in the distance there. It's the Eagle's boat Ripcon.
Gemiyi abi, geminin içinden geçeceğiz.
We're doing at all costs.
Karşıki düşman gemisi. Abi roketleri atıyor. Koruyun bizi, koruyun.
The enemy's aerial reinforcements are deadly, so shoot them down fast.
Geminin abi gemiye çarpacağız mı?
The merms have climbed on board. Hurry, take care of them before they destroy the boat.
Üst tarafa vurursak daha abi Karayip korsanları gibi. Lan bitti, cephanem bitti. Abi cephanem bitti. Isındı mı? Silah mı ısındı abi? Alttaki sağdaki gösterge aa ısınıyor abi. Bak o ısındığı zaman dostlar sağdaki mavi göster bar dolduğu zaman ateş edemiyoruz.
Concentrate your firepower on the missile launcher and take it out first. If you don't take it out early, it will inflict a ton of
Bunları Arkadaş, arkadaşım pantolon kan kırmızı oldu vallahi. Kan. Bu arkadaş kim?
It looks like the weather up ahead is getting worse.
Yaşar inşallah o sen değilsin.
Prepare ourselves.
Yaşar şunları vur Yaşar. Dronları vur. Dronları salıyorlar abi. Yemin ediyorum Karadeniz'de abi gene doldu. Gene ısındı ya. Namlu ısınıyor, namlu. Soğu biraz. Hadi, hadi biraz çabuk soğu ya. Gemiye çarpacağız ha. Arkadan bindir. Bombala bombala. Az kaldı, sarardı. Kırmızıya döndüğü zaman bitmeye başlayacak. Hadi be. Abi gene ısındı, Allah kahretmesin ya. Aşırı ısındı. Namlu ısınıyor ya. Namlu, yedek namlu. Şu anda ateş gibi oldu namlu.
Riptide's getting away. Speed up!
Gerçekten bu biraz aynı. Bunu da gerçekçi yapmışlar. Gerçek böyle ağır maki-, makinalı silahların da namlusu ısındığı zaman değiştiriliyor. Ulan onun yandan ne atıyorlar? Lan bu yandaki kim? Abi kayboluyor. Biraz hızlı sür kaptan. Kaptan. Kaptan Zümra biraz hızlı sür. Kaptan şeyde dümende Zümra var. Bas gaza, bas gaza Zümra, bas gaza. Bas gaza vallahi bunu iş bitirdik şimdi. Bu sefer. Abi ısınmanın sırası mıydı ya?
These waves are We can't afford to get distracted here.
Yapma be.
Not even a little.
Haydi bit. Haydi. Lan bizi batıracak ya. Neyse patlattık bunu, bitti ya.
It's finally over. We stopped the riptide.
Ah, gitti vallahi. İlki, ilki gitti herhalde, bir tane daha girdi galiba. Bitti galiba. Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Vallahi şöyle. Oo, en iyi benmişim ya. Aa, dur bunun sonuçları paylaş aga. Bir dakika dur. Sonuçları paylaş. Şunu böyle kaydedelim de. Hırçın denizlerde. Abi şurada bizim Undawn resim klasörümüz vardı. Şuna kaydedelim. Klasörü seç. Kaydet dedik değil mi? Tamam. Vallahi birinci olduk ya.
Çok iyi be. Dostlar, Undawn'da Hırçın Deniz'de birinci olduk vallahi. Kara, Karayip Korsanı oldum vallahi. Neydi? Jack Sparrow gibi adam. Neyse, e, bu videoda böyle biraz kısa oldu ama olsun. Şöyle bir, hatta şöyle bir, şöyle şuradaki takımı da böyle bir tebrik edelim. Şöyle bir, şöyle Shield kampının elemanları. Abi gemideki tayfa bunlar. Şöyle. Buradan da videoyu kapatmadan önce böyle size bir hoşça kalın, dostça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum atmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.